Merhabalar yeniden herkese. Bugün bir izleyici talebi üzerine aklınızdaki kişi tarot baktırıyor olsaydı bana size dair ne sorardı, neleri merak ederdi? Buna bakmaya çalışacağız. Farklı bir konu olacak yine. İlk kartım ve ikinci kartım bu şekilde olacak. Destelerden birine odaklanabilirsiniz. Ben şöyle bir çekeyim. İlk kartımızı seçen, ilk destemizi seçen arkadaşlarım için şöyle bir niyet alalım ilk önce. Kolektife ve ilk desteği seçen arkadaşlara niyet ediyorum. Ve şu soruyu yöneltiyorum. Şimdi aklınızdaki kişi bana tarot baktırmak istedi. Ben dedi tarot baktırmak istiyorum. Aklımdaki kişiyle ilgili bir şeyler soracağım. Bir şeyler merak ediyorum. Bana size dair sizinle ilgili neler sorardı acaba? Şimdi şöyle biraz kamerayı geriye alacağım. Şunu da biraz geriye alalım. Evet. Bana size dair neler sorardı acaba? Evet, aklınızdaki kişi tarot baktırsaydı sizinle ilgili neler sorardı? Şöyle yapalım. Evet, merhabalar ilk desteği seçen arkadaşlarım demek istiyorum. Şimdi burada aslında birçok burç grubu yansımış. Bunu özellikle söylemeye gerek var mı şu an bilmiyorum ama yine de merak eden arkadaşlar için burada Aslan Burcu, Kova, Terazi, İkizler, Akrep, Yengeç, Balık Burcu etkileri yoğun bir şekilde görünmüş arkadaşlar. Toprak ve ateş grubu neredeyse yok denilecek kadar. Zaten ateş yok. Toprak çok küçük bir miktar var. Ama bu ikisini genel anlamda çok da göremediğimi söyleyebilirim. Şimdi bu kişi sizle ilgili neler sorardı denildiğinde Bana ilk önce şu soruyu sordu arkadaşlar. Onun hayatında biri var mı? Ciddi bir ilişkisi var mı? Hayatında şu an devam eden, görüştüğü, bir şekilde ilgi alaka beslediği, hayatımda var olan kişi dediği bir insan var mı? Sorusunu sorardım dedi. Yani ilk geldiğinde aklındaki kişinin hayatında biri var mı sorusunu yöneltirdim şeklinde bir cevap verdi. Diğer sorularımıza geçtiğimde şimdi diyor ki bana karşı hala daha duygusu var mı? Yoksa hani bu bitirmiş gibi davranmalar biraz rol mü diyor. Hani sizin bitirmiş gibi davranırken ya da sırtınızı döndüğünüz noktada bunu gerçekten mi yapıyorsunuz? Gerçekten bitirdiniz mi yoksa bitirmediniz ama karşı tarafı süründürmek için, acı çektirmek için böyle işte ben ona karşı duygularımı bitirdim, ona karşı set çektim şeklinde mi davranıyorsunuz? Bunu merak edermiş. Yani duygusu var mı yok mu? Bana rol mü yapıyor yoksa gerçekten böyle bir süreç var mı şeklinde bir soru sorarmış. Bunun dışında bu kişiyi düşünüyor musunuz? Yani aklınıza geliyor mu? Bu kişiyle ilgili düşünüyorsanız neler düşünüyorsunuz? Bunu merak edermiş. Yani şey diyor burada şimdi benim onu kafaya taktığım kadar o da beni kafaya takıyor mu noktasında bir soru merak ettiğinden bahsediyor. Bunun dışında bu ilk sormuş olduğu hayatında biri var mı sorusuyla bağlantılı olarak eğer hayatınızda biri var, hani ben bu soruyu sorduğunda ben evet var diye cevap verirsem şunu sorarmış. Hayatındaki erkek ya da kadın nasıl biri? Hani kim ya da hani benim tanıdığım bir insan mı? İsim görebiliyor musunuz? Ya da isim göremiyorsanız tarif edebilir misiniz? Nasıl biri? Nasıl erkeklerden hoşlanıyor ya da nasıl kadınlardan hoşlanıyor? Bunu biraz merak ettiğini görüyorum. Bu kişi hali hazırda sizin etrafınızdaki birilerinden şüpheleniyor olabilir. Belki sosyal medya hesabınızı karıştırıyor olabilir. Hani kimle konuşuyordur acaba? İşte fotoğraflarınızı beğenen biri varsa bunları böyle didikliyor olabilir. Bunun sebebi de biraz daha hani acaba şu mu onun sevgilisidir yoksa bu mu şeklinde kendince kendi kafasında bir takım kuruntulara sahip olabilir. Bunun için de bana böyle bir soru yöneltirmiş. Yani hani benim birilerine dair şüphem var. Acaba bu kişiler mi ya da bu kişi mi şeklinde bir böyle fiziksel bir görüntü istemek ya da nasıl biri, nereden tanıyor, nerede tanıştılar, şu an ilişkileri nasıl devam ediyor şeklinde soruları merak ettiğini söyleyebilirim. Bunun dışında siz bu kişiye dair ne düşünüyorsunuz? Bu kişiyi nasıl bir kadın ya da nasıl bir erkek olarak görüyorsunuz? Hani dışarıdan bakıldığı zaman bu kişinin düşüncelerini nasıl yorumluyorsunuz? Bunu merak ediyor. Hani o diyor benim ne düşündüğümü zannediyor, nasıl düşündüğümü zannediyor dediği bir soru da olabilirmiş yine. Bunun dışında eğer hani aranızda kötü bir bitiş gerçekleştiyse bu bitişten sonra toparlandı mı ya da bu bitiş kaynaklı eğer araya negatif durumlar girdiyse bu durumlar kaynaklı ne düşünüyor, ne hissediyor, üzgün mü, kırgın mı, küskün mü, bana küstü mü, benim için üzüldü mü, benim için gözyaşı döktü mü, bu tarz soruları merak ettiğini görüyorum. Bu süreci nasıl atlattığınızı, bu süreci nasıl geçirdiğinizi, bu süreç içerisinde karşı tarafa dair nasıl duygu ve düşünceler içerisinde olduğunuza dair merakları var gibi görünüyor. Bunları sorabilirmiş.
Bu süreç sonrasında toparlandınız mı? Hayatınızda şu anda neler oluyor? Hani toparlandıysanız hayatınıza birini aldınız mı? Biri ya da başka şekilde nasıl devam ediyorsunuz hayatınıza? Bunları merak ediyor olabilir. Toparlanamadıysanız neden toparlanamadınız? Ya da nasıl zorluklarınız var hayatınız içerisinde? Bunları merak ettiğinden bahsediyor. Bunun dışında hala da bu kişiye karşı küs müsünüz? Hani böyle çocukça bir küskünlüğünüz mü var? Yoksa hani geldiği takdirde aslında hala da böyle cevap verebilecek ya da kapınızı açabilecek tarzda bir durumda mısınız? Bunu merak ettiğini görüyorum. Özellikle bitiren taraf karşı tarafsa hani ben böyle bir bitiş sağladım, bitiş benim yüzümdendi ki destenin enerjisinde genel anlamda bu var. Hani özellikle eril taraf ya da hani dinlediğiniz kişi için, dinlediğiniz kişi özellikle bu ilişkiyi bitirmiş olabilir, sonlandırmış olabilir. Hani ben böyle böyle bir şey yaptım. Bu durumu nasıl değerlendiriyor? İşte beni nasıl değerlendiriyor? Ben böyle bir şey yaptığım için işte arkamdan neler düşündü? Çok üzüldü mü? Çok ağladı mı? Ya da şu anda hala da bu bitişin etkisi üzerinde mi? Hala da bu konuyla ilgili üzülüyor mu şeklinde meraklarının olduğunu görüyorum. Hani eğer tekrardan böyle bir çıkıp gelse, bir şeyleri toparlamak istese siz hala küskün mü davranırsınız yoksa bunları atlattınız mı? Buna dair bir merakı var gibi görünüyor. Bir de şey de var tabii, hani gittiğimde nasıl bir tepki verir? Hani ben ona tekrardan yazsam, özellikle bu kişi sanki iletişim kanalıyla, yani mesajlaşmak ya da arama yoluyla size ulaşma isteği olabilir. Ben böyle bir harekette bulunsam cevap verir mi acaba şeklinde bir soru da yine sorabilirmiş gibi görünüyor. Şöyle bir 4 kart daha alasım geldi. Bu kişi bana başka ne sorardı sizinle ilgili? Ay, bu kart içimden geçiyordu. Gerçekten geldi, şaşırdım. Şuna bir açıklama seçelim. Şimdi burada genel anlamda bir ex partner enerjisi yüksek arkadaşlar da eski bir flört de olabilirsiniz tabii. Kişi bana şundan bahsediyor. Bir süredir görüşmüyoruz. Ben onu özledim. Acaba o da beni özledi mi? Hani böyle tekrardan buluşmak istesem, tekrardan bir araya gelmek istesem, bir buluşma teklif etsem, yüz yüze gelmeyi teklif etsem acaba bana bu anlamda bir şans verebilir mi? Bunu sormak istediğinden bahsediyor.
Öte yandan sizin aslında böyle biraz gizemli takılan bir yanınız olabilir. Her şey böyle çok kartlarınız açık oynamıyor olabilirsiniz. Sizle ilgili bir takım merakları var. Hani şey sorabilirdi. Bana söylediği yalanlar var mıydı? Ya da arkamdan iş çevirdi mi? İşte benleyken başkasıyla da görüştü mü şeklinde. Bu herkes için geçerli değil ama bazılarınız için acaba benleyken başkalarıyla da görüşüyor muydu şeklinde bir merak söz konusu olabilir. Böyle bir şey olmayan arkadaşlar için de şunu söylemek istiyorum. Hani bana özellikle söylemek istemediği ya da böyle biraz sakladığı, belki yalan söylediği, belki biraz çarpıttığı durumlar var mıydı şeklinde bir soru sorabilirdi. Hayatınızda birinin olup olmadığını tekrardan merak ediyor. Bununla ilgili ikinci kez emin misiniz? Hani hayatında gerçekten biri yok mu şeklinde bir soru yöneltebilirdi. Bunun dışında şöyle bir şey var. Hani sizin bazı konularda çok zorlandığınızı ya düşünüyor ya da böyle bir şeye şahit olmuş. Diyor ki hani bu kadar güçlü kalmayı nasıl başarıyor? Hani hep böyle bir ayakta kalmak ya da kuyruğunu dik tutmakla ilgili bir mevzu var diyor. Hani bunu gerçekten başarabiliyor mu yoksa rol mü yapıyor dediği durumlar var. Aranızda bir kıskançlık mevzusu geçmiş olabilir. Ya siz karşı tarafı kıskanmışsınız üçüncü bir kişiyle bağlantılı olarak ya da bu kişinin sizi kıskandığı bir takım durumlar olabilir ama bana daha ziyade şöyle hissettirdi. Özellikle kadın taraf erkek tarafa üçüncü bir kadınla alakalı olarak bir şeyler sormuş olabilirsiniz. Bir şeyler söylemiş ya da bir şeyler hissetmiş olabilirsiniz. Bununla ilgili bir takım sorular sorardı. Hani işte şöyle şöyle birinden şüphelenmişti. Neden böyle bir şey yaptı ya da hani bu kişi kıskanma sebebi neydi? Böyle bir şey yoksa da hani aranıza gerçekten üçüncü bir enerji girdiyse de şey diyor hani zamanında o bana işte bu kişiyle bağlantılı olarak sorular sormuştu, kıskanmıştı. Bunu nereden biliyordu? Hani o kişiyi nasıl tahmin etti dediği bir yer var. Hani bunun biraz altını çizelim. Bu herkes için geçerli değil. Özellikle aralarında böyle bir ihanet, aldatma mevzusu olan arkadaşlar varsa ve siz birinden şüphelendiyseniz ve o kişiyi işaret ettiyseniz şey diyor hani onun o olduğunu nereden bildi? İşte özel güçleri mi var? İşte sizin gibi tarot mu bakıyor, fal mı bakıyor? Ya da başka mistik özellikleri mi var? Sanki böyle diyor arka planda sakladığı özel bir gücü, özel bir enerjisi var diyor. O kişiyi nasıl tahmin etti? O kişiyi nasıl bildi? Ya da özellikle bir insana işaret etmediyseniz şöyle bir şey olmuş olabilir. Hani hayatında birinin olduğuna dair bir imada bulunmuş olabilirsiniz. Bu kişi böyle hem bir şok olup hem de böyle sinirlenmiş gibi davranmış olabilir size. Biraz rol kesmiş olabilir açıkçası. Şey diyor hani benim biriyle görüştüğümü ya da biriyle konuştuğumu nereden bildi, nasıl anladı dediği bir soru da olabilir gibi gözüküyor açıkçası. Evet, ilk deste için söyleyeceklerim bu şekilde olsun. Yeni bir konseptti zaten. Olabildiğince açıklamaya çalıştığımı düşünüyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar, ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Şöyle sizin için bir niyet alalım bakalım. Kolektif enerji için ve bu desteği seçen arkadaşlarım için niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi bana tarot baktırsa sizinle ilgili ne sorardı?
Evet, yeniden merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Şöyle bir burç bilgilerinden bahsetmek gerekirse özellikle göze çarpan bir terazi burcu, yay burcu, boğa, başak, oğlak burcu etkileri var gibi görünüyor. Ama diğer burçların da etkileri az çok var. Su grubu dışında genel anlamda yansımış. Özellikle bunlara takılmak zorunda değilsiniz zaten. Şimdi desteği açtığımda şöyle bir şey gördüm. Özellikle bu desteği seçen arkadaşlarım arasında böyle hukukla bağlantılı çalışan ya da ortak çevrelerde ya da ortak iş ortamlarında ya da ortak bir eğitim alanında çalışan arkadaşlarım söz konusu olabilir gibi görünüyor. İlk gözüme çarpan buydu. Diğer önemli olarak gözüme çarpan şey ise desteği seçen arkadaşlarım içerisinde özellikle bir boşanmış olanlar ya da böyle bir nişan atma durumu ya da ciddi bir ilişki devam ederken sonrasında ani bir kopma durumu gerçekleştirmiş arkadaşlarım söz konusu olabilir. Bundan bahsetti. Bu tarz durumlar yoksa da genel anlamda şu anda aranızda bir iletişimsizliğin, görüşmeme durumunun, bir ayrılığın ya da bir mesafenin olduğundan bahsettiği durumlar var. Bununla alakalı olarak sorduğu soru şu. Şimdi ben diyor bu kişiyle aslında gelinen bu noktadan memnun değilim. Barışmanın yollarını arıyorum. Şimdi aramızda bizim çok ani gerçekleşen olaylar ya da böyle açığa çıkan belki negatif karmik süreçler ya da negatif etkiler var diyor. Bu özellikle dediğim gibi bir boşanma, bir ayrılık ya da aniden ortaya çıkan bir mesele kaynaklı ya da bir konu kaynaklı bir şekilde yollarınızın ayrılması, belki gizlenen şeylerin açığa çıkması ya da karşılıklı olarak ya da taraflardan birinin özellikle ilişkideki kişiye karşı böyle bir haksızlık yapması, bir adaletsiz davranış içerisinde bulunması, belki hak ettiği değeri vermemesi ya da karşı tarafın emeklerine karşılık bir şeyler yapmaması, çaba sarf etmemesi etkilerinde bulunulmuş olunabilir. Bununla alakalı olarak diyor ki benim diyor vicdanım rahat değil ve ben bu kişiye tekrardan bir araya gelmek istiyorum. Hani bu tekrar bir araya gelmenin mümkünatı var mı? Aramızda tekrardan hani bir birliktelik gerçekleşir mi? Daha öncesinde birliktelik olmadıysa düzgün bir ilişki bizden çıkar mı? Yani böyle bir yola girilebilir mi şeklinde bir soru işareti var gibi gözüküyor.
Dediğim gibi vicdani açıdan rahat olmadığını söylüyor. Bu rahat olmama konusu şöyle hissettirdi arkadaşlar. Eğer siz bu kişiyle görüştüğünüz süreçte duyguları fazla olan tarafsanız bu kişi size yapmış olduğu hareketle birlikte biraz şey hissediyor. Hani bana karşı sevgisi olan bir insanı zor duruma düşürdüm tarzı bir hissiyatı var. Böyle bir düşüncesi var ve bu durum kaynaklı kendisini kötü hissetmek, belki geceleri yatamamak, sürekli kendini sorgulamak, sürekli vicdani bir muhasebe yapmak, belki rüyalarında sizi sık sık görmeler ve bundan rahatsız olmalar gibi durumları söz konusu olabilir. Hani dönüp dönüp durduğu şey biraz daha hani bana saygı duyan, beni seven, benim için fedakarlık yapan bir insanı bu şekilde yüzüstü bırakmış olmam diyor. Benim diyor hayatımda negatif şeylere sebep oldu diyor. Bu anlamda karşı taraf aslında bu durumdan tabii ki hoşnutsuz olduğunu biliyorum ama hani her şeye rağmen aslında içinde kalan bir miktar duygu var mı şeklinde bir yine merakın olduğundan bahsediyor. Öte yandan sizin şu anda işinizde, gücünüzde, eğitiminizde, paranızda, pulunuzda, yani hayatınızdaki biraz daha somut değerlerle ya da kariyer noktalarında neler yaptığınızı merak ediyor. Hani çalışıyorsanız çalışmaya devam ediyor mu? İşte işlerini toparladı mı? Para durumlarını toparladı mı? Ya da işte eğitim hayatınız devam ediyorsa işte devam ediyor mu yoksa bitirdi mi şeklinde. Hayatında yeni sayfalar açtı mı? Hayatındaki maddi konular, kariyer konuları, iş konuları nasıl ilerliyor? Buralarda yeni başlangıçlar yapabildi mi? Bunu merak ediyor. Bir şeyleri toparlayıp toparlayamadığınıza dair merakları var. Yani hayatınızda ani bir sarsılma dönemi, ani bir yıkılış ya da bir şekilde bir dağılma durumu söz konusu olmuş olabilir. Hani bu dağılma sonrası toparlayabildiniz mi? Dengeyi sağlayabildiniz mi? Biraz daha sakinleyebildiniz mi? Bunu merak ediyor gibi görünüyor. Eğer bu kişiye böyle bir engel koyduysanız, iletişim engeli, sosyal medya engeli ya da telefondan bir engel koyduysanız, hani bu engelleri aşabilecek misiniz? Acaba bu engeller aşılır mı? İletişime geçmek istediği takdirde siz bu engelleri kaldırır mısınız? Yoksa katı bir şekilde hala da bu durumla bağlantılı olarak düşünceleriniz devam ediyor mu? Bunları merak ettiğinden bahsediyor. Yani bana hissettirdiği şey şu arkadaşlar. Bu kişi size yapmaması gereken bir şey yapmış ya da söylememesi gereken bir şey söylemiş. Şu an şey gibi düşünüyor. Karşısında onu seven bir insandan ziyade ona düşman olmuş ya da ona rakip olmuş bir şekilde hatta bazılarınız sizin nefret ettiğinizi düşünüyor olabilir. Böyle bir enerji aldığını görüyorum. Hani karşısına dediğim gibi kendisine düşman yaratmış gibi hissediyor. Yani böyle bir hissiyat var. Şimdi diğer destede daha fazla konu vardı. Ona rağmen orada da kart seçmiştim. Size de seçeceğim. Ekstra. Bu kişi bana sorsaydı başka neler sorabilirdi? Sizinle ilgili. Bir kart daha şuraya alalım.
Şimdi bunların dışında diğer destede geldiği gibi şöyle bir durumdan bahsettim. Yani hayatınıza bu kişi sonrasında böyle evet bu kişi benim hayatımda olmalı diyebileceğiniz başka birini aldınız mı? Ya da bir hani bu kişiyle uzun zamandır görüşmüyorsanız sizden haberi yoksa bir evlilik birliğine girmek ya da evlenmek adına biriyle görüşmeler yapmak şeklinde durumlarınız var mı? Hani biriyle evlenir misiniz? İşte evlendiniz mi? Ya da biriyle ciddi bir ilişki içerisinde misiniz? Bunu merak ettiği durumlar var. Ya bu kişi sizin hayatınıza tekrardan girmek istiyor, tekrardan dahil olmak istiyor. Tekrardan bir karşı karşıya gelmek ve bir şeyleri toparlamak istiyor gibi görünüyor. Hani bunun mümkün olup olmayacağından bahsediyor. Yani şey diyor, ben diyor şimdi bugün çıksam ona mesaj atsam, seninle görüşmek istiyorum desem pozitif bir cevap alır mıyım? Bana geri dönüş yapar mı diyor. Bundan bahsediyor. Size karşı bu arada bu kişinin özellikle son süreçlerde böyle bir tutkuları artmış olabilir. Size karşı isteği artmış olabilir. Sık sık zihnini de bu anlamda da kurcalıyor olabilirsiniz. Bu tarz bir istek kaynaklı da hani böyle bir kafa karışıklığı var. Yani şu an aslında evet vicdani bir sorgulamam var ama hani bir yandan da böyle bir çekim hissediyorum. Hani acaba hangisi daha gerçek şeklinde sorguladığı durumlar da var gibi gözüküyor. Bunun dışında sizi karşısında dediğim gibi çok sert görüyor yani aslında sanki ipler biraz daha sizin elinize geçmiş. Sizin elinize geçtiği için şey gibi düşünüyor. Hani ben bu adımı belki ona atarım ama yani o beni elinin tersiyle iter mi ya da hiç böyle görmezden mi gelir attığım bu adımı şeklinde dediği bir durum var. Yani şans verecekseniz ya da bu ilişkiye tekrardan başlanılacaksa bunun sizin aracılığınızla olacağını düşünüyor. Kendisini yapabileceği ya da kendisinin başlatabileceği bir durum olduğunu düşünmüyor. Hani bu başlatmaktan kastım şu. O ilk adımı atar ama evet bu ilişkiye başlayalım ya da hayır başlamayalım noktasında karar sizdeymiş gibi görünüyor. Bu arada şöyle bir şey var. Eğer siz hayatınıza birini almışsanız, yani ben bu kişi bana sorsa hayatında biri var mı dese, ben desem ki evet bu kişinin hayatında biri var desem kendisini ihanete uğramış hissedermiş. Böyle bir durumdan da bahsediyor. Bu arada bu destede şöyle bir enerji de hissettim. Çok evlilik meselelerinden bahsettik. Bazılarınız böyle evliyken görüşmek ya da taraflardan birinin evli olması ya da iki tarafın evli olması gibi durumlar içerisinde olabilir. Hatta ve hatta bazılarınız belki bir çocuk bekliyor olabilir ya da halihazırda bir çocuğu olabilir ya da karşı tarafın. Bu durumlar kaynaklı da hani bir görüşme varsa sonra sonlandıysa ve sizin bir çocuğunuz olduysa bu süreçte şey hani bu çocuğun olma durumu da aslında biraz kendisine dair ihanet gibi görüyor.
Bir de şöyle bir durum var. Sizin bu kişiyle böyle aynı ortamda bulunma ihtimaliniz varsa, böyle bir kutlama, bir nişan, düğün ya da bir arkadaş ortamı ya da bambaşka bir organizasyon bilemiyorum. Bu tarz bir yerde karşı karşıya gelme ihtimaliniz varsa şey diyor hani böyle bir ortamda buluşacağız, atıyorum işte bir arkadaşımızın düğünü var. İkimiz de gideceğiz, o düğüne katılacağız. Hani orada bir hamle yapsam bir karşılık verir mi acaba şeklinde hani bir strateji yapmaya çalıştı, plan yapmaya çalıştığı durumlarda var gibi görünüyor. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim bugünlük bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.